Merhaba çocuklar. 2. sınıf dersimiz hayat bilgisi, konumuz ülkemizin yeri. Öncelikle düşünelim. Yaşadığınız yerin adını söyleyiniz. Herkes yaşadığı yerin adını düşünsün, sonra da söylesin. Aşağıdaki küre ve Türkiye haritalarını inceleyiniz. Şekilde dünya modeli var. Dünya modeli üzerinde bizim ülkemiz Türkiye. Türkiye'yi bulabilmemiz için Türkiye kuzey yarımkürededir. Türkiye'yi yuvarlak için alıyorum. Türkiye'yi rahat bir şekilde bulabilmemiz için Karadeniz'i, Akdeniz'i ve Ege Denizi'ni bulmamız gerekiyor. Türkiye ayrıca Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan köprü durumundadır. Aşağıda da zaten büyütülmüş bir şekilde Türkiye haritasını görüyoruz. Türkiye haritasında gerçekten köprü durumunda olduğunu, bir köprü vazifesinde olduğunu sizler de görüyorsunuz. Asya ve Avrupa'yı birbirine birleştiriyor. Sayfa 173'e geçiyoruz. Dünya haritasında ülkemizin yerini inceleyiniz. Ülkemiz Türkiye. Yuvarlak içine alıyoruz. Türkiye'yi bulabilmemiz için yine tekrar söyleyelim. Karadeniz'i, Akdeniz'i ve Ege Denizi'ni buluyoruz. Ayrıca aşağıda Türkiye'yi büyütülmüş bir şekilde gösteriyor bize. Türkiye haritasında başkentimizin yerini inceleyiniz. Başkentimiz Ankara. Ankara'yı kırmızı bir şekilde yuvarlak içine de alıyorum ben, gösteriyor. Ayrıca Türkiye'nin sınır komşuları vardır. Bunlar Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, İran, Irak ve Suriye'dir. Ülkemiz Türkiye'dir. Ülkemizin başkenti Ankara'dır. Ülkemizin etrafında Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz vardır. Küre ve haritalarda bu denizlerden birini bulduğumuzda ülkemiz yerini de kolayca bulabiliriz. Sayfa 174'e geçelim. Etkinlik zamanı. Haritada yaşadığınız ili bulup boyayınız. Benim yaşadığım il Ankara. Ankara'yı buluyorum. Yuvarlak içine alıyorum. Sizler de yaşadığınız ili bulup boyayabilirsiniz. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bunun dışında birkaç tane haritada illeri bulalım. Ayrıca ülkemizde 81 tane il vardır. Bunlardan örnek olarak nüfusu çok fazla olan İstanbul, yuvarlak için alıyorum. Toprak parçası en büyük olan ilimiz Konya. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı ilimiz Samsun. Ayrıca sizlerin denizlere gittiğiniz, tatillere gittiğiniz illerden de birkaç tane gösterelim. Mesela Ege'de İzmir, Akdeniz'de Antalya, Mersin. Bunun dışında doğudan da birkaç tane il gösterelim. Gezilmesi, görülmesi gereken güzel illerimiz de var. Bunlar mesela Erzurum, Erzincan, Van. Evet, sizler de istediğiniz illeri bulup haritada üzerinden de öğrenebilirsiniz. Diğer etkinlik zamanına geçelim.
Haritada başkentimiz Ankara'yı bulup boyayınız. Bizim başkentimiz Ankara. Ankara'yı buluyorum. Yuvarlak içine alıyorum. Sizler de yuvarlak içine alıp istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Sayfa 174'e geçelim. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki şiiri defterinize yazıp süsleyiniz. Öncelikle gelelim bir şiir okuyalım. Şiir okuduktan sonra sizler de defterinize yazıp istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şiirimiz: Vatanım, bu topraklarda doğdum, bu topraklarda yaşarım. Ülkemi yuvam bilir, onu çok severim. Vatanım Türkiye, başkentim Ankara'dır. Ay yıldızlı bayrağıyla ülkem bir harikadır. Sizler de şiiri birkaç defa okuyun. Sonrasında defterinize yazıp süsleyebilirsiniz. Değerlendirelim. Aşağıdaki haritada ülkemizin yerini bulup işaretleyiniz. Bizim ülkemizin adı Türkiye'ydi. Asya ve Avrupa kıtalarında köprü görevindeydi. Türkiye'yi bulabilmemiz için Karadeniz bölgesinde, Karadeniz'i, Akdeniz'i ve Ege Denizi'ni bulduktan sonra Türkiye'yi rahat bir şekilde bulabilirdik. Sizler de bu şekilde rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.